Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz üçgenler ve dörtgenler. Şimdi bu genel ünitenin adı. Şimdi konumuz, ilk konu başlığımız çokgenler olacak. Bir bakalım çokgen neymiş? En az 3 doğru parçasının birer uçları ortak olacak şekilde ardışık olarak birleştirilmesiyle elde edilen basit, kapalı ve kendisini kesmeyen düzlemsel şekillere denir. Şimdi burada temel olarak bilmemiz gereken şey en az 3 doğru parçası. Yani en az kenarlı olan bu çokgenim o zaman ne oluyor? Üçgen oluyor. Şimdi çokgenin temel elemanları. Çokgeni oluşturan doğru parçalarına çokgenin neyi denirmiş? Kenarları denir. İlk temel elemanım neymiş? Kenar. Kenarların birleştiği noktalara çokgenin neyi denirmiş? Köşeleri denirmiş. Daha sonra buraya bakıyorum. Köşelerde oluşan ve çokgenin içinde kalan açılara çokgenin iç açısı denir. Çokgenin ardışık olmayan kenarları birleştiren doğru parçalarına ise köşegen denir. Ardışık olmayan kenarları birleştiren doğru parçası derken ne demek istiyor? Bakın. Şimdi burada şekillerimize bakalım. Ardışık olmayan mesela şu köşeyle şu köşe birbiriyle ardışık değil mi? Ardı ardı geliyor. Ama şununla şu ardışık değil. Bu ikisini birleştiren doğru parçasına ben ne diyorum? Köşegen. Bu neydi? Kenar. Bu neydi? İki doğru parçasının birleştiği nokta. Aynı zamanda şurada üçgenden de bakalım. İki doğru parçasının birleştiği nokta köşeydi. Bu da kenar aynı zamanda. Bakıyorum. Bu da sanki öğrendiğim bir temel elemandı ya. Neydi o? İç açı gibi bir şeydi sanki. Şimdi burada bilmemiz gereken bir bilgi var. Üçgenin köşegeni yoktur. Neden? Çünkü her üç köşe de birbirine her türlü ardışık. Ardışık olmayan var mı? Yok. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Üç kenarı olan çokgenlere üçgen.
Dört kenarı olan çokgenlere dörtgen, beş kenarı olan çokgenlere beşgen, altı kenarı olan çokgenlere altıgen deniyor. Bu böyle aynı şekilde 7 kenarı olan çokgenlere yedigen, 105 kenarı olan çokgenleri tabi varsa 105gen falan diye gidiyor. İşte burada çokgen tablomuz var. Çokgenlerin işte köşe sayısı, kenar sayısı, köşegen sayısı. Bakın köşegen sayısının hiç olmadığı üçgende 0 olduğunu görüyoruz. İç açı sayıları verilmiş. Burada farklı olarak beşgen, 5 kenarı, 5 köşesi, 5 kenarı, 5 köşegeni, 5 iç açısı vardır. Altıgen, 6 köşe, 6 kenar, 9 köşegen, 6 iç açısı var. Şimdi ilk başlayacağımız konu üçgenler. Şimdi ünitemizin adı üçgenler ve dörtgenlerde ilk olarak bu hafta üçgenleri işleyeceğiz. Şimdi üçgenimizin çeşitleri var. Üçgen açılarına göre ve kenarlarına göre üçgenler olmak üzere ikiye ayrılmış. Bir üçgenin tanımını hatırlayalım. Aynı doğru üzerinde olmayan üç noktanın ikişer ikişer doğru parçalarıyla birleşmesiyle üçgen oluşur. Şimdi üçgenler ikiye ayrılıyor. Açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler. Açılarına göre adı üstünde. Açılarına göre sınıflandıracağım ben onları. Dik açılı üçgen, dar açılı üçgen, geniş açılı üçgen. Ya da kenarlarına göre üçgenler. İkiz kenar üçgen, yani iki kenarın uzunluğunun eşit olduğu, birazdan göreceğim. Eş kenar üçgen, çeşit kenar üçgen. Hocam dar açılı üçgen ikiz kenar üçgen olamaz. Olabilir. Bu ikisi, yani bir üçgen iki özelliği <clears throat> aynı anda sağlayabilir. Ama benim sınıflandırdığım grup açılarına göre ya da kenarlarına göre ise sadece bu şekilde sınıflandırabilirim. İlk üçgen çeşitlerim açılarına göre üçgenler. İlk inceleyeceğim grup dik açılı üçgen. Bakın dik açılı üçgende bir açısı 90 olan üçgenler dik açılı üçgen olarak adlandırılıyor. Ondan sonra dar açılı üçgen. Dar açılı üçgen tüm açıları dar açı olan üçgenlere deniyor. Geniş açılı üçgen bir açısı geniş açı olan üçgenlere geniş açılı üçgen deniyor. Bakın bir açısının geniş açı olması yetiyor. Şimdi biz 90 dik açının 90 derece olduğunu biliyoruz. Dar açının da önceki konularımızda dar açının da 0 ile 90 arasında olduğunu biliyorum. Ama 90 olunca ne oluyordu? Dik oluyordu.
90 ve 180 arasında olunca ne oluyormuş? Geniş açılı oluyordu. Benim üçgenim. Kenarlarına göre üçgenler. İki kenarı eşit uzunlukta olan üçgenlere ikizkenar üçgen denir. Mesela bir örnek çizelim. Şöyle bir üçgenim olsun. Şöyle bir AB, C üçgenim olsun. Şu iki kenar uzunluğu ikisini de mesela 5 santim, 5 santim olsun. Bu üçgene ben ne diyeceğim biliyor musunuz? İkiz kenar üçgen. Eşkenar üçgende adı üstünde eş kenar. Bütün <clears throat> kenarları eşit olacak. Size bir de bir tüyo vereyim mi? Eşkenar üçgende bütün açılarda her zaman birbirine eşit ve 60 derece oluyor. Çeşitkenar üçgen, tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı olan üçgenlere çeşitkenar üçgen denir. Şöyle mesela 10 santim, bu 7 santim, bu da 5 santim olsun. Böyle bir üçgen bütün kenar uzunlukları birbirinden farklıysa çeşitkenar üçgen diyorum ben buna. Hop. Burada da benim bilgilerimi tam olarak öğrenip öğrenmediğimi sorgulayacak sorular var. Eşkenar bir üçgen. Şimdi eşkenar üçgen. Hatırlayın. Eşkenar üçgen. Bütün açıları 60 olan, bütün kenarları birbirine eşit olan üçgendi. Bu nasıl bir üçgen? Dar açılı bir üçgen. O zaman eşkenar bir üçgen dik açılı olamaz. Değil mi? Veya geniş açılı olamaz. Çünkü neden? Eşkenar üçgenimin özelliği zaten benim iç açılarının 60'ar ve eşit olması. İç açı ölçülerinin üçü de nokta nokta dereceden küçük üçgene dar açılı üçgen denir. Dar açının tanımı neydi ya? 0 ile 90 arasında olması mı? Üçü de 90'dan küçük olursa zaten dar açılı oluyordu. Yani 90 dereceden küçük üçgene dar açılı üçgen deniyor. Bir iç açısı 90 dereceden büyük olan üçgene, yani 90 dereceden büyük Açılara ben ne diyordum? Geniş açı diyordum. Bu da geniş açılı üçgen oluyor. Çeşitkenar üçgen çizerken üçgenin köşe noktalarının birbirine olan uzaklıkları. Şimdi bakın bu çok güzel bir cümle olmuş. Üçgenin köşe noktalarının birbirine olan uzaklıkları. Köşe noktalarının birbirine uzaklıkları derken şöyle göstereyim. İki tane köşe olsun ya da üç köşe olsun. Birbirine olan uzaklığı hop kenar mı oldu? Ne oldu? Birbirine olan uzaklığı kenar oldu. Birbirine uzaklığı kenar oldu. Yani bunu derken aslında ne diyor? Kenar mı diyor? Bakın yeni nesil sorularda artık bana kenar uzunlukları farklı olan üçgene çeşitkenar üçgen denir demeyecek. Köşe noktalarının birbirine uzaklıkları farklı olacak şekilde ayarlanmalı. Yani kenarı nasıl tanımlıyormuş yeni nesil sorularda köşe noktalarının birbirine uzaklıkları.